Merhaba, AYDINMAKSAN firmasından Ümit Budak ben. Bugün sizlere M D O yedi dal öğütme makinemizi tanıtacağım. Makinamız bir dal öğütme makinesidir. Çiftçilerimizin budamış olduğu dalları yonga halinde, yani bozuk para kıvamında parçalama işlemini gerçekleştirmektedir. Üzerinde yedi beygir benzinli bir motora sahiptir. Makinamız seralarda ve tarlalarda dört beş santim çapa kadar olan dalların öğütülme işlemini gerçekleştirmektedir. Makinamızda bir bolan üzerine yerleştirilmiş iki adet hareketli ve bir adet de sabit bıçak bulunmaktadır. Makinamız saatte iki yüz kilo ile beş yüz kilo arasında öğütme kapasitesine sahiptir. Makinamız AYDINMAKSAN tarafından iki yıl garanti altındadır. Bol yedek parça ile çiftçilerimizin yanındayız. Makinamızı daha detaylı incelemek için web adresimizden, sosyal medya hesaplarımızdan ve de telefon destek hattımızdan destek alabilirsiniz. AYDINMAKSAN küçük ihtiyaçlardan profesyonel çözümlere. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim.